Açık öğretime yüzde yetmiş zam geldi. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi, A Ö F, ücretlerine yüzde yetmiş oranında zam geldi.
Kaynak, Memurlar, Net kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Sınavsız ikinci üniversiteye kayıt olmak isteyen öğrenci adayları, bu yılda zamlı ücretlerle karşılaştı. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi, A Ö F, kayıt ücretlerine yüzde yetmişe varan zam yapıldı. Sınavsız ikinci üniversite kayıtlarının başlamasıyla birlikte, A Ö F programlarına kayıt yaptırmak veya kayıt yenilemek isteyen vatandaşlar yüzde altmış dokuza varan zamlı fiyatlarla karşılaştı.
Geçen yıl bin yüz seksen lirayla iki bin seksen lira arasında değişen dönemlik kayıt ücretlerine yapılan zamla birlikte, geçen yıl dönemlik ücreti bin yüz seksen lira olan bölümlerin dönemlik ücreti yüzde altmış dokuz artışla bin dokuz yüz doksan beş liraya çıktı.
Geçen yıl dönemlik ücreti bin beş yüz altmış beş lira olan bölümlerin ücretleri ise yüzde elli beş zamla iki bin dört yüz otuz liraya ulaştı. Önceki dönem iki bin seksen lira olan yabancı dil eğitimli programların ücretleri ise yüzde altmış üç zamla üç bin dört yüz lira oldu.
Yeni fiyatlar.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında A Ö F'e kayıt yaptıracakların bölüm bazında ödemesi gereken tutarlar şu şekilde.
İktisat Fakültesi, bin dokuz yüz doksan beş T L, geçen yıl bin yüz seksen T L. İşletme Fakültesi, bin dokuz yüz doksan beş T L, geçen yıl bin yüz seksen T L.
Açık Öğretim Fakültesi, bin dokuz yüz doksan beş T L, geçen yıl bin yüz seksen T L. Mühendislik Fakültesi, iki bin dört yüz otuz T L, geçen yıl bin beş yüz altmış beş T L. Yabancı Dil Eğitimli Programlar, üç bin dört yüz T L, geçen yıl iki bin seksen.